Merhaba arkadaşlar. Olağanüstü Problemler kitabımızın oran orantı testlerinin son testini çözeceğiz. Yani altıncı testini çözeceğiz. Başlayalım birinci sorumuzla. A, B ve C sayılarının aritmetik ortalaması A artı B artı C bölü üç. Geometrik ortalaması küp kök içerisinde A çarpı B çarpı C ile bulunur. Aşağıdaki modellemede her satırdaki daireler içindeki sayıların aritmetik ortalaması satırın en sağında, her sütundaki daireler içerisindeki sayıların geometrik ortalaması sütunun en altında okla gösterilmiştir. Buna göre A kaçtır? Hemen arkadaşlar iki tane değer verilmiş olan kısmından başlayalım. Bakın bizim nereye bulmamız gerekiyor? Şurayı bulmamız gerekiyor. Aşağı doğru düşüneceğim. Aşağı doğru düşününce bunun geometrik ortalaması gerekiyormuş. O soru işaretlediğim kısım x olsun. X çarpı üç çarpı üç geometrik orta olduğu için ve üç sayı olduğu için şuraya küp küp, küp kök yazıyorum. Eşittir üç. Her iki tarafın küpünü aldığımda x çarpı dokuz eşittir yirmi yedi. Buradan x'in ne olduğunu görüyoruz hemen. X eşittir üç olduğunu görüyoruz. Hemen şuraya üç yazıyorum. Bakın hemen yanında dört ve altı verilmiş. O kısmı da geometrik ortalamasını yapabiliriz. Yani şu kısmı bulmak istiyorum. Oraya x dersem bu kez dört çarpı x çarpı altı yine küp kök içerisinde eşittir kaçmış cevabımız? altıymış. O zaman her iki tarafın küpünü alırsak dört çarpı x çarpı altı eşittir altının küpü olacak. yirmi dört x eşittir iki yüz on altıdan her iki tarafı yirmi dörde bölersek x ne olacakmış? dokuz olacakmış. Lütfen arkadaşlar buradaki x ile buradaki x'i karıştırmayalım. Ee, yani ben şu kısımda ayrı bir x kullanmış gibi düşünelim. Aynı x değil. Yani niçin burada x eşittir üç çıktı, x de burada dokuz çıktı diye düşünmeyin lütfen. Şimdi e, bakalım, bakın burada hepsinin aritmetik ortalamasını bulabilirim. Soldan sağa doğru. Bakın bu ikisini toplayacağım. Bir de bunu toplayıp üçe böldüğümde beş olacak. Yani bunun üç katını aslında bulmam lazım. on beş. dört, üç daha yedi buraya ne yazabilirim? sekiz. Bakın burada yine beş kere üçten on beşi bulmam lazım. üçe bölüyorum ya. dokuz, üç daha on iki buraya ne yazmam lazım? üç. Aynı mantıkla buradan hareket edersek on sekiz, altı, üç daha dokuz burası ne olacakmış? dokuz. O halde ben yukarıdan aşağı doğru geometrik ortayı bulacağım. A nedir? Küp kök içerisinde sekiz çarpı üç çarpı dokuz. Buradan şunu görüyorum. Küp kök sekiz çarpı yirmi yedi. sekiz ikinin küpü. yirmi yedi de üçün küpü. Her, e, bunun küp kökünü alırsak iki dışarıya üç de dışarıya çıkacaktır. iki çarpı üç eşittir A'mız neymiş? altı. Çok güzel soru, çok yeni nesil, harika bir soru arkadaşlar. Tabi biraz bizi işlemsel olarak uğraştırdı ama hem okuduğunu anlama sorusu hem de dikkat sorusu. Devam edelim ikinci soruyla.
Diyor ki kollar arasındaki açı, kolları arasındaki açı ile kestiği uzunluk doğru orantılı olan bir makasın kollarının tam açık hali şekil birde verilmiştir. Makas tek seferde en fazla yirmi santimetre kağıt kesebilmektedir. Kapalı haldeki makasın kolları yüzde otuz açılarak şekil ikideki kenar uzunluğu verilen dikdörtgen kağıt dikey biçimde tek seferde kesildiğinde makasın ucu B noktasına gelmektedir. Buna göre A B noktaları arası uzaklık en az kaç santimetredir? Öncelikle yüz, en fazla yüz elli derecelik açılan makası yüzde otuz açmışız. O zaman yüz ellinin yüzde otuzunu bulalım hemen. Hemen sadeleştirdim sıfırları. Kaç derece açabiliyormuşuz? kırk beş derece açabiliyormuşuz. Diyor ki yüz elli derece açtığınızda tek seferde en fazla, yani yüz elli derece açtığımızda yirmi santimetre kesiyormuş. kırk beş derece açtığımda kaç santimetre keser diyorum. Şu sıfırları sadeleştirelim. İçler dışlar çarpımı on beş x eşittir iki çarpı kırk beş. Her iki tarafı on beşe bölersek on beş ile kırk beş de sadeleşti. üç. iki kere üç neymiş? altı. Yani şuradan kestiğim, e, kestiğim kısım ne kadar? altı santimetre. Bunun tamamı on yedi ise yukarıya ne kaldı? on bir. Bana zaten kesilmeyen kısmı soruyordu. Cevabımız nedir? on bir. Devam edelim üçüncü soruyla. Dik-, okuması dikkat gerektiren bir soru gerçekten. En ufak bir hata da hemen gider. Şimdi aşağıda A, B ve C markalarının bir ve iki numaralı çocuk bezlerinin görselleri verilmiştir. C markasının iki numaralı çocuk bezinin paketi yırtılmış gördüğünüz gibi. A markasındaki bir numaralı bez sayısı, B markasındaki bir numaralı bez sayısının dört fazlasıyla doğru, C markasındaki bir numaralı bez sayısının iki eksiğiyle ters orantılıdır. Aynı orantı iki numaralı bez sayıları için de geçerlidir. Buna göre C markasının iki numaralı bez sayısı kaçtır? Hemen söylenenleri yazalım. A markasındaki bir numaralı bez sayısı yani otuz altı. Zaten ilk etapta sadece bir numaralı bezlerden bahsediyor. O zaman orayı dikkate alalım. Yani şu kısmı dikkate alıyorum. otuz altı çarpı B markasının bir numaralı bez sayısının dört fazlasıyla doğru orantılı. kırk dördün dört fazlası nedir? kırk sekiz. Doğru orantılıysa aşağı yazacağım. Tamam, çarpı. Şimdi diyor ki bu C markasındaki bir numaralı bez sayısının iki eksiğiyle ters orantılı. iki eksiği ne? yirmi. Ters orantılı deyince ne yapacağız? Yan yana yazacağız. Eşittir. yirmi değil iki eksiği diyordu. Onu hemen düzelteyim. on sekiz. Devam ediyorum. Şimdi ikinci kısımlara geçeceğiz. iki numaralı bezlere. Bakın yirmi yedi aynı şeyler geçerliymiş. B markasının bez sayısı, bez sayısının dört fazlasıyla. O halde burası otuz iki. otuz iki ile doğru orantılı otuz iki aşağıya yazdık. A, e, ve iki numaralı C markasının iki numaralı bez sayısının iki eksiyle. E burası x ise bu da ne olacak? X eksi iki olacak. Buraya da ne yazacağım? Çarpı x eksi iki. Arkadaşlar gerisi bizim işlem kabiliyetimize kalmış durumda. Bakın yirmi yedi ve otuz altı sadeleşirler. Her ikisi de dokuza bölünür. Burası üç, burası dört. Arkadaşlarım on sekiz ile de üç sadeleşti. altı mı? dört ile kırk sekiz sadeleşti. on iki. altı ile on iki sadeleşti. iki. Ne kaldı orada? bir bölü iki eşittir bir bölü otuz iki çarpı x eksi iki kaldı. İçler dışlar çarpımı yapalım ya da sadeleştirelim burayı. iki ile de otuz iki sadeleşti. on altı. İçler dışlar çarpımı yaparsak on altı eşittir x eksi iki. Eksi ikiyi bu tarafa attım. Artı iki olarak geçer. Cevabımız nedir? on sekiz. C markasının iki numaralı bez sayısı on sekiz taneymiş. Devam edelim. Dördüncü soru. Burada da çok e, dikkat gerektiren bir soru arkadaşlar. Şuradaki ifadeyi çok iyi anlamak gerekiyor. Bakın yeni nesil sistemde okuduğunu anlama çok önemli. Yani sorunun zorluğuyla alakası yok. Ne yazıyor burada? Bana ne demek istiyor? Onu anlamam gerekiyor. Ona göre dikkatli okuyalım soruyu. Gerçekten dikkat gerektiren bir soru. Onu söylemek isterim. Şimdi diyete başlayan Betül belirli aralıklarla önce bir nolu daha sonra iki nolu tartıyla ağırlığını ölçmüştür. Betül'ün diyete başladığı andan itibaren verdiği kilo ile bir nolu tartının ölçtüğü kilo sırasıyla, şu bir nolu tartıdan bahsediyor, iki ve dokuz ile doğru orantılıdır. Betül'ün diyete başladığı andaki kilosu ile iki nolu tartının ölçtüğü kilo sırasıyla üç ve beş ile ters orantılıdır. Buna göre iki nolu tartının gösterdiği x sayısı kaçtır? Bize verdiği öncüllere göre hareket edelim. Şimdi diyor ki Betül'ün diyete başladığı andan itibaren verdiği kilo. Şimdi verdiği kilo birinci tartıdan bahsediyoruz. Verdiği kilo iki ile doğru orantılıymış. iki x diyeceğim. Tartının ölçtüğü kilo, ölçtüğü kilo arkadaşlar beş, dokuz ile doğru orantılıymış. dokuz x. Bu burada dursun. Şimdi gelelim ikinci tartı ile ilgili bilgilere. Betül'ün diyete başladığı andaki kilosu ile iki nolu tartının ölçtüğü kilo sırasıyla üç ve beş ile ters orantılıdır. Arkadaşlar zaten iki tane değerimiz var. üç ve beş ile ters orantılıysa o zaman başladığı kilo ters orantılı üç ve beş ile üç demeyeceğim. Diyeceğim ki beş y olsun. iki nolu tartının ölçtüğü kilo son anda ölçtüğü kilo arkadaşlar. Son anda ölçtüğü kilo beş ile ters orantılı. O zaman hani üç ve beşten bahsediyoruz ya, üç y diyeceğim. Şimdi gelelim verilen bilgilere. Bakın burada bize birinci tartıda ölçtüğü kiloyu vermiş doksan. Ölçtüğü kilo, yani kilo verdikten sonra ölçtüğü kilo dokuz x eşittir doksandan x eşittir on. Peki ne kadar vermiş? iki x vermiş. iki kere ondan yirmi kilo verip doksan kiloya düşmüş. Yani kilo verme, diyete başlamadan önce, kilo vermeden önce Betül kaç kiloymuş? yüz on kiloymuş. E başladığı kısım burada zaten bakın başladığı kısım beş y. O halde beş y eşittir yüz ondan y'yi biz bulduk. Ne oldu? yirmi iki mi? Peki ikinci tartıda verdiği kısım ne? üç y. O zaman üç kere yirmi ikiden eşittir altmış altı olacak. Yani bize sorulan x altmış altı imiş. Cevabım ne? Bursa. Devam edelim. Gerçekten dikkatli okursanız zor değil. Ama dikkat etmezseniz ne söylediğine zor çözülecek bir soru. Evet, şimdi gelelim. Gerçekten e, ben bu soruyu çok beğendim ama çok işlemli. E, her anında soru üzerine odaklanmanız gerekiyor. Okuyalım bakalım. Aşağıda her birinin ağırlığı seksen kilogram olan yirmi beş sporcu ve her birinin ağırlığı altmış kilogram olan on dokuz sporcunun görseli verilmiştir. Bu sporculardan her birinin bir takıma gitmesi koşuluyla bir güreş ve bir halter takımı oluşturuluyor. Oluşturulan güreş ve halter takımlarının ağırlıkları ortalaması sırasıyla yetmiş beş ve altmış beş kilogram olduğuna göre güreş takımında seksen kilogram ağırlığında kaç sporcu vardır diyor. Arkadaşlar önce seksen kilogramdan başlayalım. seksen kilogramdan X kişi halter takımına gitmiş olsun. Geri kalanlar da nereye gidecek? Güreşe. Kaç sporcumuz var? yirmi beş. X'i haltere gittiyse yirmi beş eksi X'i nereye gidecek? Güreşe gidecek. Gelelim şu altmış kiloluk sporculara. altmış kilogramın da Y tanesi haltere gitsin. Kaç sporcu var? on dokuz sporcu var. on dokuz eksi Y'si de güreşe gitsin. Şimdi biz bunların ortalamalarını alacağız. Ortalamalarını alacaksak önce halter takımından başlayayım. X kişi var. Her biri seksen kilo. Toplamda seksen çarpı X kilogram. Y kişi haltere gitmiş. Bunların her biri altmış kilogram. altmış çarpı Y e, halter takımına gidenler. Kaç kişi gittiler? X artı Y kişi gittiler. Hal, güreş ve halter takımının ağırlıkları ortalaması yetmiş beş ve altmış beşmiş. Demek ki halter altmış beş.
O zaman buraya ne yazacağım? altmış beş. Hemen buradan içler dışlar çarpımı yaparsam seksen x artı altmış y eşittir altmış beş x artı altmış beş y. Şimdi e, y'ler bir tarafa, x'ler bir tarafa dersem altmış beşi, altmışı bu tarafa, altmış beşi bu tarafa gönderiyorum. on beş x eşittir beş y. Her iki taraf beşe bölünürse üç x eşittir y olacak. Şimdi gelelim güreş takımına. Güreş takımındaki mesele biraz daha uzunca. Neden? Çünkü nasıl burada x ile sekseni çarptıysam burada da yirmi beş eksi x ile sekseni çarpacağım. Yani seksen çarpı yirmi beş eksi x diyeceğim. Artı altmış çarpı on dokuz eksi y diyeceğim. Peki bunu neye böleceğiz? Kişi sayısına. Kişilerim nerede? yirmi beş eksi x bakın burada. Burada da on dokuz eksi y. Buraya da on dokuz eksi y ile çarpacağım. Eşittir. Peki buranın ortalaması neymiş? yetmiş beşmiş değil mi? Tamam. Şimdi şuradaki işlemi yapalım. seksen çarpı yirmi beş arkadaşlar sekiz kere yirmi beş iki yüz, bir de sıfır iki bin. Eksi seksen x. altmış kere on dokuz yirmi tane olsaydı bin iki yüz, bir altmışı çıkartırsak bin yüz kırk. Eksi altmış y. Alt tarafta arkadaşlar yirmi beş ile on dokuzu toplarsam kırk dokuz, kırk dört eksi x eksi y eşittir yetmiş beşe. Haydi içler dışlar çarpımı yapalım. iki bin içler dışlar çarpımı yapmadan önce şu toplama yapayım müsaadenizle. iki bin ile yüz kırkı yaparsak üç bin yüz kırk eksi seksen x eksi altmış y. Şurada zaten bir var. Burayı değiştirmedik. Şimdi şununla yetmiş beş ile kırk dördü çarpacağım. Arkadaşlar hemen e, çarpamadık ama e, yetmiş beş ile kırkı çarparsam üç bin. Bir de yetmiş beş ile dört çarparsak üç yüz, üç bin üç yüz oluyor orası. üç bin üç yüz eksi yetmiş beş y eksi yetmiş beş x. Şimdi işlemlerimi yapıyorum. E, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağım. üç bin yüz kırkı bu tarafa atıyorum. üç bin üç yüzden üç bin yüz kırk çıkarsa şurada yüz altmış kaldı. Ah, yetmiş beş y'yi bu tarafa attım. on beş y oldu. Artı yetmiş beş olarak geçti. Artı yet-, e, burada artı yetmiş beş olarak geçerse eksi beş x olur. Oldukça uzun bir işlemdi. İnşallah hata yapmadık. Hata yaptıysak çünkü, çünkü tüm soru gider. Şimdi on beşte de arkadaşlarım y yerine üç x'i yazacağım artık. on beş ile üç x'i çarpayım. Eksi beş x eşittir yüz altmış. Bakın kırk beş x'ten beş x çıkarsa ne kaldı burada? kırk x kaldı. Eşittir yüz altmıştan her iki tarafı kırka böldüğümde x neymiş? dört. Keşke haltere gideni arasaydık ama biz neyi arıyoruz? Güreş takımında seksen kilogram ağırlığında kaç sporcu vardır? Bakın güreş takımındakiler yirmi beş eksi x değil mi? Hemen yirmi beşten dördü çıkartıyorum. Cevabım nedir? yirmi bir, yani Adana.
Çok güzel soru. Çok dikkat gerektiren soru. Gerçekten mükemmel. Geçiyorum arkadaşlar. Altıncı soruya geldik. Şimdi bu da oldukça zorlanılan soru tiplerinden bir tanesi. Bir spor kulübündeki sporcuların yaşları ve sayıları aşağıda verilmiştir. on iki yaşında yirmi kişi, on beş yaşında yirmi sekiz kişi, on sekiz yaşında otuz iki kişi. Bu sporculardan seçilen bir grup olağanüstü spor kulübüne ziyaret, kulübüne ziyarete götürülecektir. Seçilen grubun yaş ortalaması on altı olduğuna göre ziyarete en fazla kaç sporcu katılabilir? Arkadaşlar burada önemli olan kaç spor, kaç sporcu katılabilir diyor ya, en fazla diyor. O zaman öncelikle kişi sayısı en fazla olanları tercih ederim. Yani şu otuz iki kişinin hepsini alırım. Çünkü onun sayısı fazla. Yani on sekiz yaşında olanlardan hepsini alıyorum. otuz iki çarpı on sekiz. yirmi sekiz kişi her biri on beş yaşında. O zaman yirmi sekiz çarpı on beş oluyor. Şuradan alabildiğim kadar az alırım. Çünkü bunlar hem on iki yaşında ortalamayı düşürecek hem de kişi sayısı az. Bilmediğim için kaç kişi alacağımı on iki çarpı x diyorum. Peki biz ortalama bulacağız değil mi? Ee, ortalaması on altı olacakmış. Bakın bu toplam neye eşit olmalı? on altı çarpı şuradaki kişi sayısına. Peki kaç kişi var? otuz iki, yirmi sekiz daha altmış. Bir de burada x'imiz var. altmış artı x kişi olacaktır. Ee, şu toplam buradaki toplama eşit olacak. Şimdi işlemimizi yapalım arkadaşlar. İşlemimizi yapalım. otuz iki çarpı on sekiz. Hemen hesap edelim arkadaşlar onu. Ee, eğer akıl, zaten her şeyi akıldan hesap etmek zorunda değiliz. Kenarda çarpabiliriz. otuz iki çarpı on sekiz. sekiz kere iki on altı. Elde var bir. iki yüz elli altı. bir kere iki iki. bir kere üç üç. Ne yaptı arkadaşlar? beş yüz yetmiş altı yaptı. beş yüz yirmi sekizde de on beş çarpalım hemen. yirmi sekiz çarpı on beş. iki yüz seksen yüz kırk daha dört yüz yirmi yapıyor. O halde burası da dört yüz yirmi artı on iki x. Hemen şunu hesap edelim. on altı kere altmış dokuz yüz altmış artı on altı x. Şu kısmı toplarsanız beş yüz yetmiş altı ile dört yüz yirmiyi toplayalım hemen. altı, yedi, iki daha dokuz, dokuz yüz doksan altı artı on iki x eşittir dokuz yüz altmış artı on altı x. Oldukça fazla işlem hamallığı vardı gerçekten. Ee, epey bir çarptık. Çok, eğer yine dikkat etmezseniz ufacık bir hatada tüm soru gidebilir. on iki x bu tarafa, dokuz yüz altmış bu tarafa. otuz altı eşittir dört x'ten x eşittir dokuz kişi. Yani şuradan dokuz kişi almam yeterli. Zaten kaç kişiyi almıştık? altmış kişiyi almıştık. dokuz kişi de burada eşittir altmış dokuz. Evet.
Son test, zor test <laughs> arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yedinci soruda aşağıda A, B ve C markalarına ait küp, küp şeker kutularının görseli verilmiştir. A, B ve C marka kutularının içindeki küp şeker sayıları sırasıyla dört, beş ve yedi ile doğru orantılıdır. Kafe işleten Hamza A markasından dört kutu, B markasından altı kutu, C markasından beş kutu küp şeker almıştır. Hamza her markanın iki kutu şekerini kullandıktan sonra geriye dokuz yüz seksen adet küp şeker kaldığına göre C markasındaki bir kutu küp şeker sayısı B markasındaki bir kutu küp şeker sayısından kaç tane fazladır? Bakın arkadaşlar, A markasından dört kutu almış. Her birinden iki kutu şeker harcayacak. O zaman A markasından ne kalmış? iki kutu şeker kalmış. Bu durumda iki kere dörtten şeker sayılarına dört K dedik ya. iki kere dörtten sekiz K tane şeker vardır. B'den iki kutuyu harcamış, altı kutu almıştı, dört kutu kalmış. O zaman dört kere beşten yirmi K tane şeker vardır. C'de beş kutu küp şekerden iki kutusunu harcamışsa kaç kutu şeker kalmış? üç kutu şeker kalmış. üç kere yediden yirmi bir K şekerimiz var. Bunların hepsini toplarsak, bakın biz burada neyi hesap ettik? Kalanları hesap ettik. Neden kalanları hesap ettik? Çünkü geriye dokuz yüz seksen tane küp şeker diyor. Onun için kalan dedik. Bu durumda kırk dokuz K eşittir ne olacak? dokuz yüz seksene. K buradan nedir arkadaşlar? iki katı olduğunu görüyorum. K eşittir yirmidir. O zaman C markasını ve B markasını rahatlıkla hesap edebilirim. C markasında yedi kere yirmiden yüz kırk tane şeker vardır. B markasında beş kere yirmiden yüz tane şeker vardır. Aralarındaki farkı soruyor bana. Kaç adet fazladır diyerek cevabımız nedir? kırk. Çünkü yüz kırk eksi yüz kırk yapar ondan. Devam ediyorum. Sekizinci sorumuz. Şimdi önce bir soruyu okuyayım. X, Y ve Z pozitif tam sayılardır. Yukarıda verilen sayı doğrusunda mavi bölgedeki sayıların aritmetik ortalaması Y bölü iki, kırmızı bölgedeki sayının, sayıların aritmetik ortalaması ise beş x'tir. Z rakamları farklı üç basamaklı bir sayı olduğuna göre Z'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın bir sayı doğrusu verilmiş. X, Y, Z'nin pozitif tam sayılar olduğunu biliyoruz. Aralarındaki değerleri bilmiyoruz. Ama aritmetik ortalama yaparken E, kaç değer varsa bakın ona bölersiniz. Yani o sayıya bölersiniz. Burada beş tane sayı verseydi beşe bölecektim toplayıp. on tane sayı verseydi ona verecektim toplayıp. Şunun aritmetik ortalamasını bulmak için yapmam gereken tek şey aslında son terim artı ilk terim bölü iki. Yani x artı yedi bölü iki yapmak. Aritmetik ortalamasını zaten bu şekilde bulabiliriz. O zaman mavi bölgedeki, bölgedeki sayıların aritmetik ortalaması y bölü iki eşitmiş. Eşittir y bölü iki. İkiler gitti. Biz y'nin x artı yedi olduğunu bulduk. Kırmızı bölgedekileri hesap edecek olursak hemen sınırları alıyorum. Z artı y bölü iki eşit olmalıdır neye? beş x'e. Burada içler dışlar çarpımından z artı y'miz on x olacak. Şimdi şuradaki y yerine ben eşitine yazayım. Daha kolay işlem yapacağımı düşünüyorum. Y yerine x artı yedi yazıyorum. Eşittir on x. X'i bu tarafa atıyorum. Z artı yedi eşittir ne olacak? dokuz x. Yani ben Z'ye yedi eklediğimde dokuzun katı olmalı ve üç basamaklı olmalı. Şimdi burada birinci yöntem olarak buradan sonrasını şıklardan da gidebiliriz. Arkadaşlar değer de verebiliriz. Değer vererek önce anlatayım. on bir versem doksan dokuz olacağına göre ne vereyim? on iki vereyim. on iki verirseniz on iki kere dokuz yüz sekiz yapacaktır. Z artı yedi yüz sekizden Z yüz bir olur buradan. Ama rakamları farklı dediği için alamam. Aynı şekilde on üçü, aynı şekilde on dördü denediğimde rakamları Z aynı çıkıyor. Burada verebileceğim sayı on beş. dokuz ile on beşi çarparsak arkadaşlar yüz otuz beş geliyor. Yani Z artı yedi eşittir yüz otuz beş. yediyi bu tarafa atarsak Z ne oluyor? yüz yirmi sekiz oluyor. O zaman cevabımız nedir? Edirne. Bakın yüz bir de çeldirici olarak verilmiş. Veya ikinci bir yöntem olarak şöyle de yapabiliriz. Zaten Z artı yedinin dokuz x olması gerekiyor. dokuzun katı olması gerekiyor. Yani bu sayılara yedi eklediğimde dokuzun katı olan hangisi varsa, tabii bize şüpheye düşürmek için ötekiler de verilebilir ama bu soruda öyle değil. Onu da göstermek istiyorum. Her birine yedi eklediğimde dokuzun katı olmalı diye düşünüyorum. Bakın buraya da yedi eklerseniz şu yüz otuz beş zaten dokuzun katı olması için rakamların toplamı dokuz ve dokuzun katı olması lazım. Burası dokuz yapıyor. Şuraya baktığımda burası da yüz sekiz. Bunu da rakamlarını topladığımda dokuzun katı yapıyor. Ama bunların rakamları aynı olduğu için A'yı değil E'yi seçiyorum. Şunlara baktığınızda bunların hiçbiri, şunların hiçbiri dokuzun katı değil dediğiyle topladığımda. Onun için cevabım Edirne. Arkadaşlar oran orantı kısmının son testini de çözdük. Diğer test, diğer testlerde görüşmek üzere. Oldukça kaliteli, üst düzey sorularla.